Neden?
Oğlum.
Bir de bir daha.
Bu son geleceğiz.
Yapalım.
Oğlum şimdi sen ineklere ben el, meyve keseyim, sen onları ver.
Dediler. Ha baba bir daha.
Bir tane daha mı var? Tamam onu da ver.
Annesine vereyim.
Adem Adem çok acıkmış. Adem'e ver ya.
Ha ha. Ha?
Al Adem.
Baba.
Ama çok geri. Sen çok geri atıyorsun, Adem alamıyor. O yüzden öyle yapıyor. Hadi şimdi. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bak Adem boynunu kaşıyor. Bak. Bak boynuzunu kaşıdı Adem demirden. Bak şimdi. Adem onunla dövüşecek ya. Savaş yapıyor Adem onunla.
Hı?
Bak Adem onunla savaş yapıyor.
İşte savaş yapalım.
Hadi sen de savaş yap onlarla. Hadi git bakalım savaşlarını bir dağıt. En güçlü benim de.
Savaşı bıraktılar.
Savaşı bıraktılar. Sen onların savaşını bıraktırdın değil mi?
Hı?
<laughs> Savaş.
Al ben de sanıyorum.
Şimdi savaş zamanı. Gözüne yapma sakın.
Baba.
Bir daha yap hadi. Hadi bir daha.
Baba ben onu taşıyayım mı?
Kaşı tamam.
Taşıyorum.
Kafasını kaşı hadi.
Kafası taşımamış baba. Ben de taşıdı. Ay,
<laughs>
Sivas'ı ben de sende.
Mustafa kazandı savaşı.
Uf.
Adem çok üzüldü savaşı kaybettiği için. Adem ne yapıyor ya Mustafa?
Yaramazlık tabii. <gasps> Baba.
Allah Allah.
Dur.
Ne yaptı Adem ya?
Dur baba. Hastam
Mahsus yapıyor ya o. <laughs> Adem bak çok sinirleniyor Adem ya. Gördün mü sen? Sinirleri gelmiş Adem'in. <laughs> Adem sen niye bu kadar sinirleniyorsun ya? Bakalım bak şimdi Adem'e ne yapacağız bak. Mustafa. Bak şimdi Adem'e meyve atacağım, bakalım onu yemeye gidecek mi? Tamam. Koşacak mı arkasından bakalım. Bak şimdi. Adem meyve yiyeceğim mi Adem? Al. Adem al.
Ay baba.
Pişt, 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 pişt. Atacağım şimdi. Bak hop. Bak attım oraya. Görmedi Adem ya. Al Adem. Pişt, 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 pişt. Gördü. Bak nasıl gidiyor hemen yemeğe, gördün mü? Oo yedi Mustafa.
Hadi sen meyve at şimdi Adem'e.
Hı?
Bak yiyor ağzında.
Meyve yok.
Narı yiyor bak.
Meyve yok.
Al kabuğunu at. Muz kabuğu at. Al.
Hı?
Ama yakın at Adem'e ki yiyebilsin. Uzaktan alamıyor.
Ha?
At önüne.
Ha?
Attı.
Yok.
Adem yesene. Mustafa attı bak.
Hadi.
<laughs>
Baba şimdi hava soğuyor.
Şimdi e, mandalina kabuğunu atalım.
Aa, bu burada kaka varmış. Ah! Yetişiyor. Ye? Ye?
Yesene.
Sana burada.
Yesene orada işte.
Hey, yesene.
Adem yesene ya.
Sürmedi.
Sevmedi Adem. Gel bundan keselim.
Hey, bundan yer o. Bu biraz çürümüş.
Birazcık çürümüş. Buradan tut. Ha.
Al abi, al abi. Adam.
Adem al hadi.
Al abi.
Ha, onu sevdi bak. Onu sevdi, nasıl yiyor gördün mü Mustafa? Mustafa gördün mü nasıl yiyor? <laughs>
Ben bundan yemek istedim.
Kim?
Ben bundan yemek istedim.
Sen de mi yemek istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, evde çürük olmayanı var, ondan yersin, tamam mı?
Hı.
Ya da buradan vereyim mi biraz?
Hı.
Evden vereyim ama evde yersin. Bu şimdi çürümüştü.
Baba.
Vereyim mi Adem'e? Bak bir parça daha vereyim mi?
Baba bak. Bir tane daha yapatmış.
Ha, ver onu Adem'e.
Ha?
Al Adem. Oo, nasıl yedi Adem bak onu. <laughs> Gördün mü, yaprağı çok seviyor ya. Narı yemedi ama. Şey, narı da yedi. Aa, mandalina kabuğunu da yemiş Mustafa. Bak bir tane ileride kalmış bak. İleride de yaprak var. Yerde bak, ileride sopanın ilerisinde. Yürü biraz. Yürü. Yürü, yürü, yürü. Bak yere şimdi. Getir onu, ver bakalım Adem'e.
Ve burada. Burada varmış.
Bak Adem seni gördü.
Alsana.
Yakın at, yakın.
Ha baba elimden yedireyim.
Tamam, yedir hadi.
Alsana.
Aferin.
Atıyor.
<laughs> Elinden yediriyordun hani, ne oldu?
Elimden yedirmişim ben.
<laughs>
Sıkı baba.
Şaka mı yaptın sen? Tamam, al bu meyveyi ver hadi. Al bu meyveyi ver.
Aa,
Adem, Mustafa meyve getiriyor.
Sıvarsa
Savaş yapmak yok. Şşt. At bakalım onu. Onu ver yesinler. İçine değil, tablaya at. Yemlerin olduğu yere, samanların olduğu yere at. Bak şuraya at. Adem buraya at. Mustafa bir tane buraya atalım. Buraya atalım, belki oraya gelir.
Baba zaman nereden bileydi?
İyi değil mi? Bir tane şuraya atalım oğlum. Bak buraya atalım. Buraya. Belki çıkar gelir oraya görünce, tamam mı? Hadi. Hadi at bakalım, şuraya at. Oraya gelirim bakalım. Şuraya at. Geldi zaten ya, gördün mü?
Baba neredesin?
<laughs> Nereye attın sen onu?
Ya.
Ta içeri atmışsın. Kakaların üstüne atmışsın oğlum. Kakanın üstüne atmışsın. Oraya atmayan pis oluyor orada. Bak yemedi, gördün mü? Şuraya atacağız oğlum, önüne.
Aa, aslında bir şey olmuş.
E, pis oldu orada, yiyemez. Buraya atacaksın.
Aslında bir şey olmuş baba.
Al.
Aslında olmuş.
Al bakalım oğlum. Tamam babam.
Alo.
Onu yetişebilecek mi o?
Yetişiyor.
Yetişti ya.
Yetişti. Nasıl yetişecek o?
Yetişti. Nasıl yetişti ya? Boynu çok uzunmuş değil mi?
Nasıl yetişecek baba?
Bakalım şuraya koyalım. Oradan yetişebilecek Mustafa. Mustafa şuraya koyalım. Bakalım buradan yetişebilecek mi? Bakalım oraya yetişebilecek mi Mustafa? Bakalım. Hadi oraya yetiş. Bak gördü. Yaklaştırıver Mustafa, oraya gelemiyor.
Hı, ne yapmış?
Yak. Ayağınla yaklaştır. Ha tamam, oraya gelecek mi?
Nerede?
Gelemedi. Tablanın içine atıver. Hadi içeri at. Bak şöyle içeri atalım.
Dışarıda kaka var.
Hayır şuraya canım. O samanların olduğu yere.
Ha.
Hadi bunları da verelim.
Baba. Bunları da verelim.
Al Adem, hepsini ye. Hepsi senin.
O da sende.
Tamam. Adem'in karnını doyurduk.
Ah, o niye?
Onu da ye. Aferin Adem. Görüşürüz Adem.
Görüşürüz. Görüşürüz.